Ülkemizin ve dünyanın ihtiyaçlarının ve sorumluluklarımızın farkındayız. Geleceğin paramedikleri olarak işimiz insanların hayatını kurtarmak ve korumaktır. Bizleri bilgiyle donattınız, ufkumuzu açtınız. Tüm arkadaşlarım adına sizlere teşekkürü bir borç bilirim.
Bu vesileyle şahsım ve tüm öğretim elemanları adına mezuniyetinizi kutlar, yeni yaşantınızda sağlık, mutluluk ve başarı dilerim. Yolunuz açık olsun.
Olmak üzere Sağlık Bilimleri Fakültesi.
Yaşamımı insanlık yoluna adayacağıma. Yaşamımı insanlık yoluna adayacağıma. İnsanlığın değerleri. İnsanlığın değerleri. Bilimin gerçeği. Bilimin gerçeği. Ve mesleğimin onuru önünde. Ve mesleğimin onuru önünde. Şeref sözü verir. Şeref sözü verir. And içerim. And içerim. Beş, dört, üç, iki, bir. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Kaynasın diller, eller ne derse.
Bir saltanata.